Makineyi getirdin mi?
Biraz yavaş kes abi, şunu işaret edin de.
Ver. Çek şu makineyi.
Ağır ağır ağır.
Bir çekiyor bir çekmiyor.
Arkadaşlar trenin değme mesafesindesiniz şu anda.
Çekilin çekilin.
Bu tarafa, bu tarafa.
Makineyi çek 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 çek.
Kolunu sokma be ya.
Siz basın mensuplarınıza da mensuplarına da hem merhaba diyorum hem de hoş geldiniz diyorum. Biz e, belki siz de bize hoş geldin demek isteyeceksiniz ama biz bu yolun gece gündüz yolcusuyuz yaklaşık bir dört buçuk senedir. Bildiğiniz gibi iki bin altı yılında temeli atılan Ankara Konya hızlı treni bugün sona yaklaşmış durumdayız. Normalde üç yüz altı kilometre olan Ankara-Konya arasındaki raylı sistemimizin doksan dört kilometresi Eskişehir-Ankara güzergahıyla ortak kullanıldığından iki yüz on iki kilometrelik kesimin tamamı bitmiş vaziyette. Şu anda test sürüşlerimize başlıyoruz. Sadece Konya merkezde hattı üç hatta çıkardığımız için orada biraz çalışmalarımız kaldı. Bugün yarın o da tamamlanacak. üç hata çıktığından dolayı şehir içerisinde gerek yaya geçiş, geçişini kullanacaklara, gerekse motorlu taşıtlarıyla geçecek Konyalı hemşerilerimize sıkıntı yaşatmamak için on altı tane alt geçit, yaklaşık aralarındaki mesafe iki otobüs durağı arası kadar beş yüz metre civarında, üç tane de araç alt geçiti yaptık. Bu arada belediye başkanımıza da gösterdiği gayretlerden, yardımlardan dolayı gerçekten hasreten teşekkür ediyoruz. Gerek şehir içerisindeki deplaselerde, gerekse diğer e, hususlardaki yasal işlemlerde devamlı bizim yanımızda oldular. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu hattı test sürüşlerine başladığımızda sekiz sefer dizel, bu elli dokuzuncu sefer test e, trenimizle test sürüşlerimiz devam ediyor.
Buna altmış kilometreyle başladık. altmış, yüz seksen, yüz, yüz yirmi olarak artarak bundan önceki gelişimizde yüz altmış kilometreye kadar çıkmıştık. Bugün gözlerimle gördüm. yüz seksen bir nokta iki kilometreye ulaştık. Allah'a şükür en ufak masalarımızdaki, bardaklarımızdaki çayda dahi bir titreme olmadı. Fevkalade iyi durumda. Dolayısıyla ben genel müdürümüz başta olmak üzere yüklenici firma Sayın Ersin Bey, eski milletvekilimiz de ve çalışan bütün ekiplerine ben teşekkür ediyorum. Çok kısa bir zamanda iyi bir noktaya geldik. Öyle tahmin ediyoruz ki ticari test sürüşlerine, ticari e, yolculuğumuza da Mayıs ayı sonlarına doğru başlayacağız gibi görünüyor. Sorunuz varsa alalım.
Ee, ücreti konusunda bir düşünceniz var mı? Bilet ücretleri.
Bugün üç mü dört? Evet, üç Mayıs Hazreti Mevlana'nın da Konya'ya geliş yıl dönümüymüş. Aslında Sayın Valimiz sağ olsun bizi davet ettiler ama biz gelip ona saat on altıdaydı yanılmıyorsam. Yetişemedik çünkü şeyde gündüz gün ışığında test sürüşleriyle elde edilen yaklaşık bu bizim otuz dört otuz beş milyonluk bir tren setimizin üzerine on dört on beş milyonlukta cihaz bağlayarak Piri Reis test trenini çalışır hale getirdik. Yaklaşık elli milyon liraya mal olan bu trenimiz elli çeşit ölçüm yapıyor. Bu ölçümlerde gündüz değerlendirmeler, gece ise test sürüşlerimiz devam ediyor. Dolayısıyla genelde Ankara'dan başlama saatimiz beş olarak olduğu için biz gelip Mevlana'nın Konya'ya geliş yıl dönümüne yetişemedik. İnşallah başka bir zamana diyelim Sayın Valim.
Ama Yüksek hızlı trenle geldiniz Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Yüksek hızlı trenle geldik. Biz de Konya'ya geldik, evet. Yani Mevlana'nın giriş törenlerine yetişmek için geldik ama demek ki hızımız yeterli değil daha, yetişemedik.
Efendim bilet bilet fiyatları konusunda düşündüğünüz bir rakam var mı?
Şimdi bilet fiyatlarıyla ilgili husus elbette ki her hizmeti alan bunun bedelini öder ise başka hizmetleri de yapmaya devletin imkanı olur ve başkaları da o hizmetlerden yararlanır ama şu aşamada belirlenmiş bir şey yok, ücret yok.
Peki arkadaşlar, başka soru soran var mı?
Tamam.
Trene biraz da trende bineceğiz.
Şimdi müsait trene
Basın mensubu arkadaşlar.
Ancak bir şey ifade edeyim. Mevcut yapılan bu güzergahımız üç yüz kilometrelik bir hıza da müsait olan bir güzergahtır. Fakat bizim e, ticari sürüşlerimiz iki yüz elli kilometre olarak devam edecek.
Eşine rastlanmayacak bir şekilde dört yıl sekiz ay gibi bir süreçte bunu tamamladılar. Ve bu yapılan işin büyüklüğünü size ifade etmek için kırk sekiz milyon metreküp burada bir toprak hafriyatı var. Gördüğünüz bu düz ova gibi görünen yerin düz olmadığının ifadesidir. Zeminin iyi olmadığının ifadesidir. Diğer yaptığımız işçiliklerle ilgili demiriydi, kablosuydu,
Şimdi çıkabiliyor mu iki yüz elli?
toprak hafriyatlarıydı.
Yok, çıkmaz.
Eğer biz oturtmasa idik dört sene sekiz ayda buraya yaptığımız işle ilgili nasıl bir şehir kurardılar geldiğimizde altmış beş yetmiş
Şehir içi olduğu için burada hava işte test kaleleri var ya, test kaleleri yüz seksen başladı. yüz seksene giden yapılan ölçümler var orada. Çatıyı görebildiniz mi?
bin haneli bir şehir kurmak, üç yüz bin nüfusu
Ölçümlerin sonucuna göre kadar yirmi milyon para altmış kilometreyle başladık.
da barındırmamız mümkün olacaktı. Dolayısıyla yaptığımız işin büyüklüğünü ifade etme açısından da az bir mesafe değil. Ayrıca da Ankara-Konya arası altı yüz seksen iki kilometre ve on buçuk saatti. Şu anda altı yüz, üç yüz altı kilometre ve bir buçuk saat. Yani bir saat on beş dakika.
Ne yapmış ya?
Ulaştırma Bakanı değil mi?
Ulaştırma Bakanı.
Biliyorum da.
Ne?
Tamam.
Nereden geliyorsun? Ankara'dan mı? Ankara'dan.